Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Güney Kıbrıs ziyaretinde Türkiye'yi hedef alarak tepki toplayan açıklamalar yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Güney Kıbrıs Rum yönetiminde katıldığı bir forumda Türkiye'yi hedef aldı. Pompeo, Ankara'nın Avrupalılaşamadığını öne sürerek, bir yandan NATO üyesi olup bir yandan Rus silahlarına sahip olamayacaklarına ikna edemedik ifadelerini kullandı. Washington yönetimi, Orta Doğu'da kendi çıkarlarına uygun bir düzen kurma çabasını bu kez Kıbrıs meselesi üzerinden sürdürmeye çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri eski Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Güney Kıbrıs Rum yönetiminde düzenlenen bir ekonomi forumunda yaptığı açıklamalarda Türkiye'yi açıkça suçladı. Pompeo'nun ifadeleri, Ankara'nın bağımsız dış politika çizgisinden duyulan rahatsızlığın yeni bir göstergesi olarak yorumlandı. Kıbrıs sorununa ilişkin değerlendirmelerde bulunan Pompeo, Rum tarafının tezlerini savunan açıklamalar yaptı. Pompeo, Kıbrıslı Türkler çözümden yana olabilir ancak Türk liderliği aynı isteği taşımıyor diyerek, Ankara'yı adadaki çözümü engellemekle suçladı. Bu açıklamalar, Kıbrıs'ta yıllardır Rum tarafının uzlaşmaz tutumunu görmezden gelen Amerika Birleşik Devletleri'nin, Türkiye'yi hedef alan önyargılı yaklaşımının yeni bir örneği oldu. Pompeo konuşmasında, Türkiye'nin hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Rusya ile dengeli ilişkiler yürütmesinden rahatsızlığını da dile getirdi. Bir yandan NATO üyesi olup bir yandan Rus silahlarına sahip olamayacaklarına ikna edemedik, diyen Pompeo, Ankara'nın S-400 hamlesine gönderme yaptı. Pompeo ayrıca, umarım Türkiye bir gün daha Avrupalı bir ülke olabilir diyerek, Türkiye'nin Batı ekseninden uzaklaştığı yönünde iddialar ortaya attı.